Schindler'in Listesi filminin çağrıştırdıkları. Nereden çıktı yine bu Almanların Yahudilere yaptıkları demeyin lütfen. Yazıyı noktaladığımızda sanırım bana hak vereceksiniz. Son yılların yükselen değeri olan A V M'lere yıllar var ki ender giderim. Gitsem de yürüyen merdivenlere bindiğimde yapımcısı olan firmanın adı yıllar önce sinemalarda beni koltuğuma mıhlayan bir filmi aklıma getiriverir. Schindler'in Listesi. Filmde sanayici Oskar Schindler'in yaşamından bir kesit vardır. Hem de çok önemli bir kesit. Oskar Schindler bin iki yüz kadar Yahudi'yi Nazi yönetiminden satın almış, fabrikalarında çalıştırarak onları toplama kamplarına gitmekten kurtarmıştır. Öldüğünde uzun süre mezarından taze çiçekler, ziyaretçiler eksik olmaz. O, bazı vefalı insanlar için kutsal bir varlıktır. Besteleri John Williams'a, yorumları ünlü kemancı Isaac Perlman'a ait olan müzikler de filmi unutulmaz yapar. Geçenlerde bilgisayarıma gelen bir video şu acımasız korona günlerini unutturdu desem yeridir. Bu kez suskun kahramanımız Sir Nicholas Winton'dır. altı yüz altmış dokuz çocuğu o zamanların Çekoslovakya'sında Nazilerden kurtararak İngiltere'ye kaçmalarını sağlamıştır. Yaklaşık elli yıl herkeslerden sakladığı bu gizem tesadüfen ortaya çıkar. Eşi anı defterlerini okur ve sırrın görkemli bir biçimde duyurulması için ünlü bir İngiliz televizyon kanalına başvurur. Büyük bir T V stüdyosu hazırlanır. Koltuklardan birinde kahramanımız oturmaktadır. Salon hınca hınç doludur. Programın bir yerinde Sir Nicholas Winton'ın Çekoslovakya'da Almanlardan kurtararak yeni aileler edinmelerini sağladığı, yaşamlarına sihirli değnekle dokunulan geçmişin çocukları, bugünün yetişkinleri komut verilmişçesine ayağa kalkarlar. Onları ölümden kurtaran Sir Nicholas Winton'ın eşi, konuklar, televizyon yapımcıları ve olayı sizlere aktarmaya çalışan ben dahil herkes ağlamaktadır. Savaşlarda onca acılar çeken kadınlar, özellikle de çocuklar ölmesin diye yapılan erdemli davranışlar için eller kanatılırcasına alkışlanır.
Tabii biz Türkleri hüzünlendiren bir başka boyut daha var. Marsilya'da trene binip Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Yahudileri almadan inmeyen elçilik görevlisi Necdet Kenti. Rodos Başkonsolosluğunu yürütürken bütün suçu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kırk iki Yahudi ailesini ölümden kurtardığı için lojmanı Naziler tarafından bombalanan, bombardıman sırasında hamile eşi ve kendisi yaralanan Selahattin Ülkümen'i, Paris elçiliğinde çalışırken sayısız Yahudi'ye Türkiye Cumhuriyeti pasaportu düzenleyerek onları ölümden kurtaran Namık Kemal Yolga'yı. Dipnot: Türkiye ve İspanya İkinci Dünya Savaşı sırasında tarafsız oldukları için pasaportları dokunulmazdı. Pek çok Yahudinin toplama kamplarına götürülmelerini önleyen Behiç Erkin'i nasıl unutabiliriz? Dipnot: Behiç Erkin, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın efsanevi ilk genel müdürüdür. Adı Ankara'da bir banliyö tren istasyonuna verilmiştir. Yürekleri insan ve vatan sevgisiyle tutuşan o idealist insanlar vefayı, değer bilirliği, unutulmazlığı Oskar Schindler ve Sir Nicholas Winton kadar hak etmiyorlar mı? Erdoğan Bozbay, otuz Nisan iki bin yirmi.